Selamlar selamlar, sizlere Asus'un M dört mouse'larını getirdim. Bu elimde görmüş olduğunuz her iki mouse da Asus'un tuf serisine ait orta segment mouse'ları. Bu iki mouse'umuzun da ismi M dört. Evet, aslında isimleri aynı olsa bile siz de fark etmişsinizdir. Tasarım olarak birbirinden çok daha ayrı yapılara sahipler. Aslında bu mouse'larımız için şöyle söyleyebilirim. İç donanım olarak birbirine çok benziyor olsalar bile odaklanmış olduğu taraflar biraz daha birbirinden farklı. Ama bu mouse'larımızın tabii ki ortak özellikleri bulunuyor. Sizlere en başta bir bunları anlatacağım ama ondan önce kutuları açalım. Bayağı hızlı bir giriş oldu. İlk defa sanırım bir videoya bu kadar hızlı bir şekilde girişiyorum. Kutuları açarken de hani fiyat olsun bu tarz şeylerden sizlere bahsedeceğim. Asus'un tuf serisi ürünleri olduğunu söylemiştim. İlk şöyle küçük kutumuzu açayım. Neden bu küçük kutumuzu açıyorum? Çünkü mouse'umuz bu mouse'umuza göre birkaç ay daha erken çıkmış olan bir mouse kendisi. Bu elimdeki Asus M dört Wireless modelimiz bu arada. Şöyle bir kutumuzu açıyorum. Gayet sade bir içeriğimiz var. Şuradan bir tane mouse'umuz çıkıyor. Asla kimsenin okumamış olduğu kullanım kılavuzları ve şu an buradan bir Duracell pil çıkıyor. Bunlar şu an bayağı pahalı. iki bin yirmi üç, iki bin yirmi dört, iki bin yirmi beş gibi biz bunları altın niyetinde kullanabiliriz. Bunları kaybetmeyin. Birinci kutumuz bu kadardı. Kutuyu bir kenara kaldırıyorum ve diğer kutumuza gelelim bir. Bu da Asus M dört Air. Air adının gerçekten hakkını veren bir tane mouse bu. Elimde görmüş olduğunuz mouse. Her iki mouse'umuz da aslında piyasadaki mouse'lara göre hafif mouse'lar olduğunu söyleyebileceğim mouse'lar olsa bile bu Air'da aynı Asus artık daha üst seviyeye taşımış bu hafiflik seviyesine. Şu ana kadar piyasaya çıkmış olan en hafif hani oyun oynayabileceğiniz oyuncu mouse'unun ağırlığı kırk beş gramken bu mouse'umuz ise kırk yedi gram. Yani hani neredeyse gerçekten Air isminde olmuş olduğu gibi hava tutuyorsunuz gibi bir şey elinizde. Mouse'umuz da bu mouse kadar hafif olmasa bile yine hafif bir oyuncu mouse olduğunu söyleyebilirim. Bu mouse'umuzun da ağırlığı altmış iki gramdan seksen altı grama kadar değişebiliyor. Evet, bayağı büyük bir değişim var aslında mouse'lar için düşündüğümüzde. seksen altı gram da mouse'lar için hafif diyebileceğim bir miktar. Yani iki bin on yedide kendi mouse'um seksen gram adı altında hafif mouse diye almıştım. O yüzden bence seksen altı gram da hafif sayılabilecek bir mouse, artı yetmiş yediye kadar düşürebiliyorsunuz. Şöyle bir mouse'larımızı önünüze koydum. Bu mouse'umuz wireless olan mouse'umuz. Bu mouse'umuzu herhangi bir şekilde kablolu olarak kullanamıyorsunuz. Diğer mouse'umuz ise tamamen kablolu bir deneyim üzerine odaklanmış olan bir tane mouse'umuz. İkisinin en büyük ayrımı bu şekildeydi. En başta benzer özelliklerinden bahsedip ondan sonra her mouse'un kendine özel olan ayrı özelliklerinden bahsetmek istiyorum. Tasarım olarak her ne kadar farklı gibi duruyor olsalar bile aslında bakın kesimlere bakmış olduğunuz vakitlerde neredeyse aynı kalıpla kesilmiş olduğunu görüyorsunuz. Tabii ki üzerindeki desenler vesaire farklı olsa bile aslında baktığınızda şöyle altlarında çevireyim, tamamen aynı kalıp. Fiyat olarak da bu mouse'larımızın her ikisinde ortalama dokuz yüz lira civarı fiyatları bulabiliyorsunuz. Belki üç aşağı beş yukarı, yani bir otuz lira daha fazla olur, otuz lira daha aşağı olur ama ikisinin fiyatı da neredeyse benzer segmentlerde olduğundan dolayı yani bu mouse diğer mouse'tan kesin olarak üstün diyebileceğimiz bir durum ortada yok. Yani bu mouse'lardan birini almaya karar verirsiniz eğer ki bu videonun sonunda.
Hangi özelliğe daha çok ihtiyacınız varsa veya hangi mouse'un kendine özel olan özellikleri sizin daha çok ilginizi çekiyorsa o mouse'a yönelebilirsiniz. Her iki mouse'umuzda da toplamda altı tane tuşumuz bulunuyor. Normal sağ ve sol klik tuşlarımız, scroll tuşumuz, bir D P I değiştirme tuşumuz ve yan taraflarda ileri geri tuşlarımız. Tabii ki uygulama üzerinden bu tuşlara farklı işlevlerde atayabilirsiniz. Bu mouse'larımız korona dönemlerinde çıkmış olan mouse'lar olduğundan dolayı Asus bu mouse'lara gerçekten bayağı ilginç bir özellik eklemiş. Mouse'larımızın üzerlerinde kullanılan malzemeler neredeyse birbirine çok yakın. Ufak tefek farklılıklar var ama iki mouse'umuz da bakteri tutmayan bir yüzeye sahipmiş. Peki bu nasıl oluyor diye soracak olursanız şöyle oluyor. Bu mouse'larımızın üzerinde Asus'un antibakteriyel iyonik gümüş kaplama ismini vermiş olduğu bir kaplama bulunuyormuş. Ve bu mouse'larımızın üzerindeki artı yüklü A G iyonları, yani gümüş iyonları eksi yüklü bakterilerle birleştiğinden dolayı bakterilerin iç yapısını bozuyormuş. Sonuç olarak hani biraz fazla bilimsel oldu biliyorum. Ama üzerinde bakteri çok uzun süre yaşamıyormuş. Bu da hani özellikle de bence internet kafelere sesleniyorum buradan. Bu özellikle de salgının her ne kadar şu an çoğu kişi takmıyor olsa bile yine de bence alınabilecek bir mouse hani hijyen açısından da. Her iki mouse'umuz da bir milisaniyelik bir tepkime süresine sahipmiş ve altı milyonluk bir tıklama ömrü varmış. Bu değer bence hiç fena olmayan bir değer. Yani yüz milyona kadar çıkanlar var mı? Var. yirmi milyon olan mouse'lar da var. Tam orta bir değer olduğunu söyleyebilirim bu altmış milyonluk tıklama ömrünün. Tasarım olarak benzemiş olduğunu söylemiştim sizlere bu mouse'ların ama ufak tefek farklılıklar var. Mesela bu mouse'umuzu açmış olduğum vakitte şöyle bir açtım. Mouse'umuzun D P I değiştirme tuşuna bastığınızda şöyle şurada hangi D P I seviyesinde olduğunuzu göstermek için bir tane ışık ibaresini buraya yerleştirmişlerken bu mouse'umuzda şu an kablosu bağlı değil biliyorum ama bağlamış olduğunuz vakitte de ne bu D P I tuşunun üzerinde ne de mouse'un başka bir bölgesinde herhangi bir R G B ışık bölgemiz bulunmuyor. Tamamen görmüş olduğunuz gibi siyah mouse'lar halinde kullanıyorsun. Her iki mouse da elimde olduğundan dolayı aslında fark edebileceğim ufak tefek farklılıklar var. Bunlardan bir tanesi ise M dört Wireless'ın tuş hissiyatı M dört Air'e göre bir tık daha sert. Ben şahsen bir tık daha sert bir tuş hissiyatını daha çok sevdim ama hani çok da büyük fark var mı diyeceksiniz. Yok yani. Şimdi gelelim birazcık daha keskin farklara. En başta ilk çıkan mouse'umuz olduğundan dolayı M dört Wireless'ın özelliklerini sizlere anlatmak istiyorum. Bu mouse'umuz zaten adı da üstünde olmuş olduğu gibi wireless bir tane mouse'umuz. Ama bu mouse'u isterseniz Bluetooth'lu bir şekilde de kullanabiliyorsunuz. Ve wireless aparatı nerede diye soracak olursanız da hemen mouse'un üst kapağını geriye doğru çektiğinizde şurada, çıkaramadım bir ama görüyorsunuz burada böyle minnak bir tane wireless aparatımız bulunuyor. Ve bu pil gerçekten bayağı ilginç duruyor. Fark ettiniz değil mi siz de onu? Şimdi bu pilin olayı ne? Asus bu mouse'umuzun içerisine iki tane pil yerleştirmiş. Siz şu küçük pili şu elimdeki plastik kabın içerisine koymuş olduğunuz vakitte yine bu mouse'u besliyor ama biraz daha hani kapasitesi daha az olduğundan dolayı şarjı daha az gidecektir ama kullanmış olduğunuz vakitte mouse'u Yaklaşık bir dokuz gram da şuradaki kalın kalem pilimize göre daha hafif yapan bir tane özel. Bir de yaklaşık mouse ben bir gün civarı bir süre kullandım. Fark etmiş olduğum şeylerden bir tanesi bu mouse ağırlık açısından tam olarak eşit ayrılmamış. Mesela mouse şöyle tuttuğunuzda öne doğru kayıyor. Yani bu mouse kullanırken çok önemli bir fark yaratmasa bile hani mouse'u bazen havaya kaldırırken ufak tefek bu biraz sinirimi bozmuş olan bir durum oldu. Çünkü öne doğru hafif bir baskı yapıyor. Ama çok da önemli mi? Böyle ufak şeylere takılmıyorsanız çok da önemli değil yani. Ama gözüme de takıldı, onu da bir söylemiş olayım dedim. Mouse'umuzun sensörüne gelecek olursak ise mouse'umuzun hemen altında bir optik sensörümüz bulunuyor. Bu optik sensörümüz on iki bin D P I'ye kadar çıkabiliyor. Bu sensörün kalitesinden de sizlere bir bahsedecek olursam benim beklemiş olduğum kalitenin bir tık altına kaldığını söyleyebilirim bu mouse'umuzun sensörünü. Keskin bir şekilde bir fark yaratmasa bile F P S oyunlarında bazen hani mouse'u milimlik oynatmanız bile veya hani hamleleriniz mouse'un doğru algılaması o kili alıp alamayacağınızı değiştirdiğinden dolayı yani F P S oyunlarında belki ufak bir pürüz yaratabilir ama onun dışında günlük kullanımda herhangi bir şekilde fark etmeyeceğiniz bile bir durum. Gelelim diğer mouse'umuza. Diğer mouse'umuz ise Asus'un M dört Air mouse'u. Bu mouse'un zaten söylemiş olduğum gibi en çok göze batan özelliği hafif olması. Mouse'umuzun ağırlığı kırk yedi gram. Çok ama çok ama çok düşük bir ağırlık kırk yedi gram. Ben hafif mouse'ları seven biri olmama rağmen kırk yedi gram benim için fazla hafif. Genelde bu tür hafif mouse'lar aşırı seri bir şekilde hamle yapmanız gereken oyunlarda belli başlı oyuncuların hoşuna giden bir tane durum. Hafif olduğu vakitte kontrol etmesi de birazcık zor olmuş oluyor. Hızlı hamlelerinizi direkt algılıyor. Tabii yani bu da sizin mouse zevkinize göre değişecektir. Ben şahsen hani yetmiş seksen gram civarı mouse'ları genelde tercih ediyorum. Ama hafif mouse seven de büyük bir kitle oluşmaya başladı son zamanlarda. O yüzden hafif mouse arıyorsanız bakabileceğiniz mouse modellerinden bir tanesi Asus M dört Air. Kablomuz bir nokta sekiz iki metre uzunluğunda bir tane kablo. Ve ben bu kabloyu genelde bağcık kablo diyorum. Çünkü ayakkabı bağcığını bayağı andırıyor. Belki özel bir ismi vardır bilmiyorum. Kablonun üzerindeki kumaş kısım içerisindeki plastik kısma göre çok daha bol bırakılmış. Bu sayede mousepad'in veya direkt masanızın üzerinde de olabilir. Mouse'u oynatırken sürtünmeyi daha azaltan bir tane yapı sunmuş oluyor bu tür kablolar. Tekrardan bu mouse'umuzun da sensörüne gelmek istiyorum. Bu mouse'umuz söylemiş olduğum gibi M dört Wireless'tan birkaç ay daha sonra çıkmış olan bir tane mouse. Sensörü değiştirmişler. Sensörümüz on iki bin D P I yerine bu sefer bize on altı bin D P I'lik bir hassasiyet sunan bir optik sensör yerleştirmişler mouse'umuzun altında. Ama sensör kalitesi olarak şunu söyleyebilirim. Sensör kalitesi olarak ikisinin de bize sunmuş olduğu kalite neredeyse birebir aynı. Genel olarak ben mouse'larımızdan memnun kaldım. Size önerir miyim diye soracak olursanız fiyatları birazcık yüksek ama yani sonuç olarak piyasaya yeni girmiş olan tüm ürünler yeni dolar kuruyla ve gümrüklerle hesaplandığından dolayı her zaman yüksek oluyor eski ürünlere, eski stokta kalmış olan ürünlere göre. Yani ondan çok da laf edemeyeceğim. Ürünler bence kullanılabilecek ürünler, orta seviyeli ürünler olduğunu bilerek bu ürünleri alabilirsiniz. O zaman bu videonun da burada sonuna geliyoruz. Umarım videoyu beğenmişsinizdir ve umarım mouse'ları size güzel bir şekilde anlatabilmişimdir. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Görüşürüz. Bay bay. Şöyle iki mouse'umuzla beraber videoyu kapıyorum. Ben kaçtım.